Evet, bu kadar meal hatalarının sebebi Türkçenin yetersizliği mi veya başka sebepler mi? Türkçenin yetersizliği değil. Yani Türk dili öyle zayıf bir dil değil. Kelime haznesi de zayıf değil. E, fiil çekimi açısından da hiç de zayıf değil. Bu yanlışlar çok e, yani aşağı yukarı birkaç asır öncesine dayanıyor. Birkaç asır öncesine dayanıyor. Her defasında anlatıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Hud suresinin baş tarafında sürekli anlatıyoruz size. Estağfirullah. Elif lam ra kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış. Yani hüküm ifade eden ayetler. İşte namaz kıl, oruç tut, zekat ver böyle. Tamam da namazı nasıl kılacağım, zekatı nasıl vereceğim, değil mi? Namaz ne, zekat ne mesela? Sümme fussilet. Sonra da açıklanmıştır böyle ayrıntılı olarak. Açıklayan kim? Milledün hakimin habir. Hakim ve habir tarafından, Allah tarafından. Onun için ayetler iki bölüm. Birisi kısa olan hüküm ifade eden, birisi de onu açıklayan ayetler. Sonra o iki ayet, sonra onu açıklayan iki ayet daha, sonra iki ayet daha, sonra iki ayet daha. Bu açıklamaları takip ettiğiniz zaman Peygamberimizin hadislerinin orada olduğunu bütün açıklığıyla görürsünüz. Orada hep sahih hadisleri bulursunuz. Kur'an-ı Kerim'in içinde bulursunuz o hadisleri. Demek ki Peygamberimiz bu ayetler arası ilişkiyle bu sonucu ortaya çıkarmıştır. Neden açıklamayı Allah yapıyor? Ellâ ta'budu illallah. Allah'tan başkasına kul olmayasınız diye. Çünkü başkasının açıklamasını Allah'ın açıklaması sayar, Allah'tan başkasına kul olursunuz. Peki peygamberin görevi nedir? Estağfirullah inneni lekum minhu nezirun ve beşir. Ben de sizin için Allah tarafından uyarıcı ve müjdeciyim. Yani peygamberimiz Kur'an'ı açıklamıyor. Kur'an'da Allah'ın yaptığı açıklamaları bize bildiriyor. Ama ona ulaşmak için o metodolojiyi takip etmeniz lazım. O metodu takip etmezseniz o, o, o anlama ulaşamazsınız. Onu en güzel yapan da Peygamberimizdir sallallahu aleyhi ve sellem. Ama maalesef Hazreti Ömer'den sonra bu metot terk edilmiş. Bu defa Kur'an-ı Kerim'i insanlar açıklamaya başlamışlar. Ve bugün çektiğimiz bütün sıkıntıların sebebi odur. Allahü Teala bunu şirk sayıyor ayetinde. Çünkü Allah'tan başkasına kul olmayasınız diye. Siz düşünün, kendi sözünüzü birisinin açıklamasına rıza gösterir misiniz?
E Allah'ın sözünü nasıl açıklama yetkisini buluyorsunuz kendinizde? Bu çok büyük bir yapısal hatadır. E, görüyor, her derste bu hataları görüyorsunuz, ortaya çıkıyor. Bugün de gördük işte ne büyük hatalar yapıldığını. Kur'an-ı Kerim'i açıklıyoruz diye. İnşallah yani biz bizim
O zaman demek Mehmet Akif merhum çok haklıydı ya.
Mehmet Akif'in olayı farklı. Mehmet Akif de farklı bir bilgiye sahip insan değildi. Bu Mehmet Akif'in yapabileceği bir şey değil bu iş. Değil değil, öyle kolay değil. Orada şey de var, Elmalılı Hamdi Yazır var. Çok değerli bir ilim adamı. Ama bu öyle bir yapısal şey oluşturulmuş ki tarihten itibaren insanlar o zinciri kıramıyorlar. Dolayısıyla o Kur'an-ı Kerim'de o anlam bütünlüğü, Kur'an sünnet bütünlüğü maalesef sahabeden sonra kaybolmuştur. Üçüncü asırdan itibaren de zaten yapısal bir sıkıntı ortaya çıkarmış. Şimdi bizim Müslümanlar olarak eğer adam olmak istiyorsak, adam gibi adam olmaya niyetimiz varsa, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de gösterdiği metotla önce İslami ilimleri baştan aşağı bir gözden geçirmemiz lazım. Bu bizim için en büyük farzdır. Ondan sonra da tüm ilim dallarını aynı metotla kontrol, gözden geçirmemiz lazım. Ve o zaman tüm dünyada ne kadar üniversite varsa onların bütün bölümlerinin ana kitabı haline gelir Kur'an-ı Kerim. Müslüman olurlar olmazlar, o ayrı bir konu. Ama mecburen ondan istifade edecek duruma gelirler. Ama önce Müslümanların şöyle bir kendilerini Kur'an-ı Kerim'e göre düzeltmeleri lazım. Kur'an sünnet bütünlüğünün, yani şunu kesin olarak görecekler ki Peygamberimiz bir şey söylemişse onu Kur'an'ın içinden çıkarmıştır. Başka bir yerden değil. O Kur'an'ın içinde vardır zaten. O ayrı bir vahiy değildir Peygamber Efendimiz'e. Ona ayrı bir vahiy olsa ben onu nasıl örnek alacağım? Bana vahiy gelmiyor. Ha, bu Kur'an-ı Kerim vahiy olarak gelmiş, tamam benim elimde, bitti. Bundan nasıl yararlandığını bilirsem işte o zaman örnek alırım. İşte bu, burada o metodu uyguladığınız zaman Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bütün detaylarıyla ortaya koyduğu metodu, o zaman mü- müthiş sonuçlara ulaşırsınız. İşte biliyorsunuz biz hem Batı'da, Avrupa'da diğer ilimlerle meşgul olanlarla, Batılılarla bu Kur'an-ı Kerim'e esas alan çalışmalar yapıyoruz. Hem de burada bu çalışmaları yapıyoruz. Allah'a çok şükür yani şu, şimdi mesela bizim doğru bildiğimiz yanlışlar kitabı Bunun Arapçası geçen sene işte Nisan ayında mı ne basıldı şeyde, Ürdün'de bitmiş birinci baskı. Şimdi ikinci ve arkasından üçüncü baskı hazırlığını yap- yapıyorlarmış. Ürdün Diyanet İşleri Başkanlığı bütün Cuma hatipleri tarafından o kitabın okunması için program şey yapmış, düzenlemiş. Ve bu hem o tarafta bayağı yayılıyor, hem Batı'da, hem Müslümanlar arasında, hem gayrimüslimler arasında. Çünkü siz Kur'an-ı Kerim'in metoduyla gittiğiniz zaman hiç kimse yanlış diyemiyor. Müslümanların söylediği şu, şimdiye kadar hiç kimse görmemiş de o mu görmüş? O kadar söyledik, başka bir şey yok. Bu duygusallıkla olmaz. Ortaya koyarsın bir şey, dersin ki bak şurada şu ayet var, burada bu ayet var, şurada peygamberimizin hadisi var, sen yanlış söylemişsin, tamam başla. Öyle duygusallıkla tenkit olmaz. Dolayısıyla yani buradaki hatalar yapısaldır. Öyle şu sözlüğe bakmakla, şu kitabı okumakla o işin içinden çıkılmaz. Allahü Teala'nın gösterdiği metotla kitap sünnet bütünlüğünü ortaya koymakla ancak çıkılır.